Merhaba arkadaşlar. Gizemli Dünya on beş kırk beşi devam ediyorum. Ve belediyenin yaptığı yerde başladım ilk önce. Bakalım bilgisayarda yeni bir şey gelmiş mi?
Ben bakıyorum Mustafa Bey.
Bir dakika lan, şu tabelayı değiştirecek, biz bunu almıştık.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz Sevda Hanım.
Dur. Tamamdır. Adalet Sarayı'na gitmeyeceğiz. Yine eski yerime... Bak git başımdan, döverim seni ha. Evimize gidelim, yatak arkadaşlar.
Hala.
Arkadaşlar en son bir fırın yapacaktık.
Gel kızım gel. Gel otur azıcık. Vallahi evde durumlar hiç iyi değil. O Mahir denen serseri getirdiği kızla gezip tozuyor. Bir çıkmışlar. Afet Hanım'la hiç ağzını bile açmıyor.
Ben sana söylemiştim baba. Belliydi böyle olacağı.
Kızım hasta mısın sen? Sen Mahir kızı koruyor, Sıla'yla söz kesecekler diyordun ya.
Ya abim koca karı dikildi tepeme. Zorla arattı, mecbur kaldım. Ne yapsaydım? E konuşamıyorum diye geldim zaten.
Ulan ne adi, ne şerefsiz çıktı bunlar be. Ya idare ettikçe iyice şamar olanı bellediler bizi.
Vallahi bence bunların artık bizim kim olduğumuzu hatırlamaları farz oldu. Arayalım babamı.
Delirdin mi sen?
Delirmedim. Arayalım babamı, binsin tepelerine.
Ya arayacak olsam bunca zaman bu kahrı çeker miydim? Sil at onu kafandan, olmaz öyle şey.
Ya kurban olduğum bir mühlet verdin, bitti. Güzellikten anlamıyorlarsa mecbur bırakacağım. Ya havale et aşirete. Bak gör sonra nasıl o artist Mahir oturuyor nikah masasında.
Kömür lazım bize. Arkadaşlar kömür lazım.
Sevde deli deli konuşma.
Bakın şimdi.
Tanımıyor musun babamı? Namlu önce Sıla'ya dön.
Yani o da bir kabahat işlemiş tabii. E ama sen de acık
Arkadaşlar gördünüz mü? iki dakika lazım.
Ne müziği kızım? Ticaret mi, mal mı? Evladım mevzu bahis. Sokakta bulmadım ben onu. Bir çaresine bakacağım.
Yaptım.
ne çaresine bakacaksın ya? Ya alacaklar bu kızı ya alacaklar. Başka yolu yok.
Niye anlamıyorsunuz siz?
Hı, yap.
Belli işte. O Mahir denen adamın başka bir sevdiği var. Olmayacak bu evlilik, kabul edin. Zaten o hırsızı da ben istemiyorum artık.
Sıla haklı Sevde. Zorla olsa yapamıyorum.
Ve bu defa istemediği bir evlilikte ömür billah mutlu olamayacak.
Öyle mi abi? Ha? Sen ne ara bu kadar anlayışlı oldun? Ha? Otuz sene önce sen değil miydin namus namus diye ortalığı ateşe veren? Beni zorla berbat eden? Ha? Evlatmadın değil mi abi? Ey, tamam evlenme. Karnındaki bebeğe ne yapacağız?
Kim olmuş? Bebek gelir.
Arkadaşlar onlar beklesin ben. Arkadaşlar kendime elmas set yaptım.
Ne
Ne kadar güzel bir çiçek yapmışsın.
İyi ki de bu hale gelmiştik.
Tamamdır. Elmas set yaptım.
Keşke bu şehirde böyle bir yer olsaydı. Ama ne kadar iyi olurmuş.
Hani bir laf vardı ya. Allah iyi insanlara kendini gücünü vermez.
Benim babam Müslüman.
Arkadaşlar durun, ben bunu yiyeyim.
Hep anlatacağım sana.
Çok güzel Mahir. Daha en yakın arkadaşına bile benim kim olduğumu söylemedin.
Hayır, zamanı değil. O yüzden söylemedim.
Sen bir şey düşünüyorsun
Seni düşündüğüm. Babanın bir arkadaşımız olabilir.
İlk karşılaştığımızda biraz pişman olmuş. Sonra ne olduğunu öğreniyor ya.
Uf, arkadaşlar ben dışarıya çıkıyorum ya. Bu kaçıncı bölüm hatırlamıyorum ama başlıkta yazar. Bakalım arkadaşlar belediye başkanı yerler yeni yerler yapmış mı?
Biraz geçirmiş ki.
Öğrenip ben senin için. Yoksa Allah kahretsin seni yaratmazdım.
Bunu sürekli söylüyorsun. Gerçekten inanıyor musun? Benim senin kadının olduğunu. Emin misin?
Ha? Bir dakika. Arkadaşlar bu tren rayları yoktu. Bakın o gidiyor. Allah Allah. Arkadaşlar biri bana şey verin.
Bizi dövecek.
Saçlara baksana ya.
Dokunmasana bana, ne yapıyorsun ya?
Sakin ol, sakin ol güzel.
Allah Allah. Ya neyin peşinden, ne yapıyorsun ya?
Bebeğim.
Enjoy the show.
Hayırlı görevler.
Enjoy the show.
Ne haber?
Oğlum.
Dokunma dedim Mahir. Mahir sakin ol. Git uzaklaş.
Venom'u alayım şuradan. Dönüş. Kalbim buri istana, teruri ayala, taburi baba ba, teruri lela, den chain şapetan, çipani, şapetan, çıklı bala, operator. Operator, sorry, rain, şapetan, titani, şapetan, tıkrarı, operator.
Yalnız bıraktım. Orada da başını belaya sokmaya başardın. Bravo.
Mahir ben başımı belaya sokmadım. Ben oturuyordum. Onlar geldiler bu başlar. Güzellik diyorlar, saçıma dokunuyorlar falan.
Ne diyorlar?
Güzellik diyorlar.
Şerefsiz köpekler. Bravo. Ne güzel teyze attın adama.
Sen de güzel dövdün.
Sen tam benim kaderimsin. Yemin ediyorum.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek. Anladın? Hadi yürü bakalım. Ah serseri seni.
Bir şey yok, bir şey yok. Sen bir de onları gör.
Arkadaşlar ben kendim gidiyorum ya. Gidemiyorum.
Rusya'nın sunduğu bir gece masalı devam edecek.
Aklımda şöyle bir fikret geldi. Şimdi şöyle bir hız basalım. Oraya doğru gidelim. Bu bir yol daha gidiyor arkadaşlar şimdi. Ama ben şuradan gideceğim. Bakın. Böyle gidiyor. Ama bir dakika lan. Arkadaşlar köy var köy.
Bunu unutmayacağım onlara. Hep birlikte aynı sofrada oturacağız ve buna tahammül etmek zorunda kalacaklar.
Aa, arkadaşlar bir dakika.
Anneciğim, sütün hazır.
Türkiye'nin bir numaralı parfüm markası Avon'dan Power Sıra dışı yanını özgür yap. Avon, gücünü keşfet.
Arkadaşlar bakın bakın. Demir golem var arkadaşlar. Bu zengin bir ev benziyor. Neyse arkadaşlar ben de işime devam edeyim. Ben şu saksıyı da şey alayım, sağ olun. Ha deve arkadaşlar, eğerli deve var. Ya arkadaşlar o ne? Şu mavi şey ne arkadaşlar? Lan! Arkadaşlar!
Onun için
Vurulmuyor da.
Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı. Hem dayanıklı hem hesaplı.
Şöyle bir tane atak. Aynı. Ben ışınlasın atarım. Bakın arkadaşlar. Diğer şey de buradan gidiyor bak. Tam da yerine ışınlanmışım lan. Bak böyle. Bu da bitiyor. O bir dakika, orada şey var. Arkadaşlar bakın ne buldum. Bu da köyün hemen. Sandık da burada. Ya bu portalı yapabiliyorsan iyidir. Arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hile yapıyorsam hiç kusura bakmayın. Bana kazma lazım arkadaşlar. Kazma yok. Bakayım istediğim gelmiş mi? Gelmiş.
Başka bir haz modunun kapısını açar. Bazen
Kır şunu, kır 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 kır. Hemen kır bunu.
Veya Algida ile kazan uygulamasından gönderip çekilişe katılmak için son üç
Annemin sütü. Annemin sütü. Senin sütün. Annemin sütü değil. Annenin sütü değil. Annenin sütü değil. Hadi. Ötün oğluna. Lülü lülü.
Durmaz. Rüzgarlar sayesinde bulutlar hep hareket eder.
Bak rüzgar başlamış.
İyi de nereye gidiyoruz? Rüzgar bulutu nereye götürürse biz de oraya gidiyoruz.
Hadi sen yaparsın biraz sonra. Ben çantamı koyayım, eve geldim çünkü.
Okyanustan karaya geldik. Binlerce kilometre yol almış olmalıyız. Bak aşağıda dağlar, tepeler var.
Arkadaşlar hemen ben şuradakini de alayım.
Hava soğudu. Üşüdüm. Evet, sıcaklık düştü. Su molekülleri buna daha fazla dayanamaz.
Şunu da kırayım arkadaşlar.
Sıkı tutun Mert.
Hı.
Bulut dağılıyor.
Hava soğuduğu için su molekülleri gaz halden sıvı hale geçiyor.
Ve biz de yere düşüyoruz.
Evet, çünkü yağmur damlası olduk. Şimdi yeryüzüne yağmur olarak yağacağız.
Can, şuraya bak. Kar tanesi değil mi o?
Evet, su molekülleri daha soğuk havayla karşılaşırsa donarak böyle kar tanesi oluyorlar.
Arkadaşlar son bir tane obsidyen kaldı.
Bu sefer de yağmur değil, kar yağmış olacak.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
İnşallah kar yağar.
Ama alacağım.
Kar veya yağmur fark etmez. Hepsi su. Gideceği tek yön yeryüzü. Sıkı tutun, yere iniş yapacağız.
Arkadaşlar şimdi bana yakılacak bir şey lazım. Çakmak var.
Toprağın altına girdik.
Aa şu da var. Bu tek kullanım.
Yolculuk burada bitti Can.
Bari bunu kullanayım.
Hayır, bitmedi.
Aa yaktım arkadaşlar.
Suyun yolculuğu toprağın altında bile devam ediyor.
Vallahi yaktım. Helal olsun la bana. Dur şunu. Kırıp onu alak durun. Aldık. Gidek. Ya Allah.
Nehre geldik. Ama bu garip bir nehir.
Arkadaşlar.
Altından akıyor. Evet,
Arkadaşlar on sekiz oldu. <laughs> Bir dakika lan.
hep hareket halinde.
Bir dakika arkadaşlar, onlara da bakalım son kez. Oo arkadaşlar orada turuncu şey var. Bir dakika lan. Bu ne?
Eyvah, çuvallar.
Diğer bölümde bunu kırıp alacağız arkadaşlar. Bay bay.
Yılan değil onlar. Bitki kökleri. Su